Sabah olmuş. Kardeşim de uyanmamış. Anne.
Kanka.
Ne oldu?
Durdurmamışım, kapatmışım. En baştan çıkıyoruz.
Ay, ne oldu? Ne? Saat kaç ya? Ona göre gene uyuyacağım. Saat 9. Tamam, 5 dakika daha uyursam kalkarım. 5 dakika sonra. Hı, hı. Günaydın.
Dur. Şey yapalım.
Günaydın.
Burayı kapatayım ben. Sonra oraya 5 dakika sonra yazarız.
Oraya ver fotoğrafı.
Devam.
Yavaş. Günaydın, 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 günaydın. Aç mısınız? Ne olabilir ya? İlkten açız zaten. Ne yapacağız Allah Allah? Ne yemek istiyorsunuz? Ben patates istiyorum. Ben krep istiyorum. Tamam.
Kayıt.
Öf, tamam. Siz burada durun, ben mutfakta yemek hazırlayalım biz babamla. Tamam. Hadi geçelim. Geçin o zaman.
Ya git. Dur, kayıt. Orada öldürecek.
Öldürecek. Şimdi şöyle. Kocası ölür. Alın yemeğinizi yiyin. Annen bu karne gibi ya. Hadi yiyin lan, susun hadi. Üf. Kardeşim biz bunu yemeyelim, atalım bunu. Bence de. Ölürüz la. Dök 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 dök. Şöyle döktük hepsini. Anne. Üf, ne var? Bitirdik. Ne var ya bitirdiniz? Hepsini yemişsiniz. Aferin, böyle köle olacaksınız. Tövbe ya. Şimdi bunu... Ben işe gidiyorum. Siz burada takılın. Bye.
Kayıt.
Bu arada çok merak... Baba da burada. <gasps> Kim öldürdü? Annemiş. Bu yüzden de bunun kanıyla yemek. Burada notlar da var. Onun 1000 tane not yazmış bunlarla ilgili. Okuyalım.
Kayıttayım.
Bütün hepsini okurlar.
Başladı.
Abla! Abla neredesin? Şunların arasına sıkıştım. Ha, ne oldu? <coughs> Ben burada sıkışmış. Çekilme. Ay, düştüm. O kadar da şey taşıyamayız. Gel gidiyoruz ya.
Başladı.
Ay. Ay. Ablam bayıldı. Annem de yok. Tavşan neredesin? Nom, nom. Allah. Ay onlar neydi ya? Neyse. İyi. Ne yapacağım? Neyse artık uyuyalım da annemiz bir ara gelir işte. Gel. Uyurlar.
Kapatıyorum.
Bakayım yeri. Şu happy. Şöyle durabilse. Heh. Böyle daha güzel olmadı. Hı. <gasps> Bu notları buraya kim bıraktı? Dışarı bile taşınmışlar ya. Kimse kim? Hırsız mı girdi yoksa bu eve? Neyse ben de yatayım ya. Yatarlar. Çocuklar kalkın ya. Üf, uğraşamam. Allah bismillah. Ay. Bu kadar da horoz erken kaldırır mı ya? Bu ne? Ay sabahın körü olmuş.
Buraya saat 8'dir yazalım.
Hayır, saat 6, 3 olsun. Saat 3 anne oha. Öleceğim. Allah'ım ya. Anne saat sabahın 3'ü oha. Sabahın köründe niye uyandırıyorsun insanı? Sus. Şimdi geri yat. Aferin böyle olacaksın. Kitler.
Durduruyor.
Kilitledi buraya. Koskoca kadın bizi buraya kilitledi. Şimdi ne yapacağız ya? Babam olsaydı gelse bizi kurtarsa da. Öldü ya. Taşınalım buradan. Daha iyi olur. Cinli kadın gelin bunu. Hayır senin aklını ben. Cin dedin aferin. Kadın cinli direkt.
Pamuğumuz.
Arkadaşlar kedimiz de var. Çok tatlı. Araya onu da ekledik çünkü çok tatlı. Neyse şimdi.
Bay bay. Başlattım.
Şimdi anali laciverte boyadım anne. <laughs> Ez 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 ez.
Saniye.
Ez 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 ez. <laughs> Devam et. Onu annesini laciverte boyadığıma göre yatabilirim. Evet. Allah! Horoz! Şimdi ananı laciverte boyadım. Ez ez ez.
Kardeşim. Yakınlaştı. Kardeşim ölmüş. Ne yapacağım şimdi? Söylesene, ne yapabilirim? Ne yapacağım? Söylesene. Yapamaz mısın? Allah belanı siksin seni. Kalksana! <gasps> Ay beni niye uçuruyorsun sapık? Ay. Uykuya dalmışım, ne yapayım? Allah belanı vermesin. Şurada kenarda ağladım. Şuna bir de şunu da soruyorum işte. Burada ne oldu? Bu cin mi oldu burada? Ne oldu ya? Şimdi annesini laciverte belleyeceğim bunun da. <laughs> Vaça! Döver.
Kayıttayız.
Kardeşimi öldürdüm. Şimdi ne mutluyum ben. Çok mutluyum yani, şimdi seni de öldüreyim mi? Gel buraya. Tabii öldüreceksin yoksa. Tövbe ya. Yakınlaştır. Bay bay arkadaşlar. Bayağı uzun oldu video. Ne yapacağım? Göre uzun. Neyse, bay bay.